Yanımızda da kimler var? Misafirlerimiz var.
İzmir'den Ahmet Bey için geldik. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Mutlaka gelin.
Bu tip insanları destekliyor. Oturup da e, o mafya dizilerini seyredeceğimize doğayı koruyan, doğanın nasıl korunacağını öğreten, balıkların nasıl, hangi cinste olduğunu öğreten, nasıl yendiğini öğreten, ne faydaları olan bu tip insanlara bila hizmet olarak veriyor. Destekleyelim ki hem doğayı koruma açısından hem gelecek nesillere bilinçlendirme açısından e, çok önemli. Ahmet abi burada çok önemli bir görev üstleniyor. Lütfen kanalımızı takip edin. Biz sırf bunun için geldik İzmir'den. Ki yüz yirmi kilometre yol yaptık. Değdi de e, onun fikirlerinden, tecrübesinden yararlanın. Bu tip kanalları yaşatalım arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir isimlerinizi de alalım.
Volkan.
Ferhat.
Volkan ve Ferhat kardeşim. Çok teşekkür ederiz.
Biz,
Rica ediyoruz.
Sağ olun.
biz teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Sağ olun.